Evet arkadaşlar, bugün sizlerle renkli bir oyun oynayacağız. 4 tane farklı rengimiz var. Siz bunu çocuklarımızın seviyesine göre 3, 4, 5, 6 arttırabilirsiniz. Biz bugün 4 renkle başlayacağız. Sarı, yeşil, kırmızı ve mavi rengimiz var. Bu oyunda amaç söylenen renge dokunmamak. Bu oyunu zaten keyifli hale getiriyor. Hazır mıyız Ceren?
Evet.
Hadi o zaman başlayalım şöyle yavaş bir şekilde. Kırmızı yeşil. Sarı kırmızı. Kırmızı mavi. Hızlanıyoruz. Kırmızı yeşil. Sarı yeşil. Hızlı. Yeşil sarı. Ve yeşile dokunduğu için <laughs> yanmış oldu. Devam edelim, devam edelim. Sarı kırmızı. Yine yandı. 2'ye. <laughs> Evet.
Sarı kırmızı.
Kırmızı sarı. Kırmızı sarı. Evet, oyunumuz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.